Ha, sürükleyin, sürükleyin. İnsanlık yapıyorsunuz. Sürükleyin, sürükleyin. Sürükleyin. Tarihe geçeceksiniz.
Sürüklemiyoruz. Kendi kendine yaptı.
Yok ya.
Kendi kendime attım. Siz işkencecisiniz. Bunu bütün ülke biliyor. Sizin ne kadar işkenceci olduğunuzu, sizin küçücük çocukları sokak ortasında nasıl kafasından gaz bombasıyla vurduğunuzu herkes biliyor. Yeri gelince madenciye, köylüye nasıl silah doğrulttuğunuzu tüm ülke biliyor. Sizin görevinizin ne olduğunu, halkı, halk çocuklarını nasıl katlettiğinizi herkes biliyor. Bugün bu ülkede polisler halkın yanında değil. Onlar sokaklarda olmazken uyuşturucu çeteleri insanları 12 yerinden kurşunlayabiliyor. İstanbul'da İkitelli Mahallesi'nde ne yaptıklarını gördük. O zaman neredeydi polis? Bu ülkede direnen kim varsa, adalet isteyen kim varsa oradalar. İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nin önüne yığınak yapanlar burada Ankara'da Yüksel Caddesi'nde insanlar işini istemesin, bu ülkede adalet yok demesin diye her şeyi yapıyorlar.
Gelin bu taraftan çekin bir de.
Bizler direnmeye, mücadele etmeye devam ediyoruz. Bugün avukat Aytaç Ünsal'dan bahsetmek istiyorum. Avukat Aytaç Ünsal tam 213 gün boyunca ölüm orucu yaptı. Bu ülkede adalet yok. Yargı sadece iktidardan yana siyasi kararlar veriyor diye, bir itirafçının beyanlarıyla insanları tutukluyor diye 213 gün boyunca ölüm orucu yaptı. Biz bu ülkede Helin Bölek'i, İbrahim Gökçe'yi, Mustafa Koçak'ı, Ebru Timtik'i kaybettik. Niye? Adalet yok diye hücre hücre eridiler. Aytaç Ünsal'ı hukuksuz şekilde tutuklayanlar hapishanede onu öldürmeye çalışıyor. Ona ilaçlarını vermiyorlar. Onu hastaneye götürmüyorlar. Hapishaneye hapsettikleri avukat Aytaç Ünsal bu ülkede yoksul halk için avukatlık yaptı. O bu ülkede insanlar açlıktan ölmesin diye Soma'da, Ermenek'te katledilen madencilerin hesabı sorulmadan kalmasın diye elinden ne geliyorsa yaptı. Şimdi ondan intikam almak istercesine onu hapishaneye kapatanlara söylüyoruz. Bizler adalet istiyoruz. Bizler daima onların yanında olacağız. Avukat Aytaç Ünsal'ı derhal serbest bırakın. Hapishaneye adalet istediği için tutsak ettiğiniz herkesin serbest kalmasını istiyoruz. Adalet istiyoruz, istemeye devam edeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar, mücadele etmekten asla vazgeçmedik. Her gün buraya